Bugün şirketin bütün bilgilerini ele geçireceğiz ha.
Tabii ki. Benim istediğim de o. Fakat nasıl yapacağız?
Birinin kartını kullanarak içeri sızacağım. Sonra sen telefonla bağlanıp başka birinin adını kullanarak şifre bilgilerini ele geçireceksin.
Kolay olacak benim için.
Da hadi lov iş başına o zaman.
Of, geç kaldım yine. Patron kızmaz inşallah.
Merhaba, giriş kartımı evde unutmuşam. İzniniz olursa sizinle girebilir miyim?
Tabii ki. İşe yeni mi başladınız? Daha önce hiç görmedim sizi.
Ne göreceksin ha, işe başlayalı 3 gün oluyor.
Ömer, senden yaptığın ve bundan sonraki yapacağın bütün işlemler için şifreleme yapmanı istiyorum. Bu bilgileri kimseyle paylaşma. Sen de biliyorsun ki şirketin güvenliği için çok önemli. Anlaşıldı mı?
Tabii patron, çok haklısın.
Tamam oğlum. Şimdi öğle yemeğine gidebilirsin.
Merhaba, Ömer Bey siz misiniz acaba?
Evet, buyurun.
Müdür Bey ürün bilgilerinizi görmem konusunda sizin yardımcı olabileceğinizi söyledi.
Tabii hanımefendi, hemen size yardımcı olayım. Ürünlerimizin hepsi orijinaldir. Kimsede yok böylesi.
Evet, fark ettim. Tek tek inceliyorum hepsini.
Birisi benim için buraya korumasız bir bilgisayar koymuştur. Şanslı günümdeyim ha. Bütün bilgileri hemen ele geçirmeliyim. <laughs>
Affedersiniz, telefon çalıyor. Buyurun, ben Ömer. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, ben Sinem. Şifremi unuttum. Acaba değiştirebilir misiniz?
Hattan ayrılmayın lütfen. Adınız Sinem Yalçın mıydı?
Evet, Sinem Yalçın.
Tamam Sinem Hanım. Şifrenizi yeniledim. Değiştirmeyi unutmayın lütfen.
Teşekkürler. Şuna bakın. Bütün bilgileri korumasız hepsini alıyorum.
Bilgisayara şifre bile koymamıştır. Tüm bilgileri kolayca ele geçirdi.
Merhaba efendim. Şu yeni gelen çocuk güvenlik kurallarını ihlal etmiş. Çok önemli bilgileri çaldırmış olabiliriz.
Ömer acil benim odama gelsin.
Ömer, patron seni çağırıyor.
Ömer, seni şifreleme konusunda uyarmıştım. Neden güvenlik kurallarını ihlal ettin? Üzülerek söylüyorum ki işine son vermek zorundayım.
Patron, anlıyorum ama bana tuzak kurdular. <laughs> İşte başladığım yerdeyim. Siz siz olun, gizli bilginizi kimseyle paylaşmayın ve herkese güvenmeyin.